Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Footbal iki bin yirmi üçte yeni bir kampanya turnuvasında Barcelona ile beraberiz. Hatırlarsanız geçen hafta Napoli olanını çekmiştik. Napoli kampanyasına gelen iki bedava topu da açmıştık. Ve maalesef Jortingen Stranger çıkmıştı. Bana bu kez e, bedava çıkan toptan Pedri geldi. Şimdiki hedef Barcelona'da iyi oyuncular çıkartmak yine. Rakip Cadiz. Zaten kolay maç biliyorsunuz. E, <laughs> bayak e, bir tanesini yaptım yine. on gol attım bir kere. İkinci kuzeni verdim ama kuzenim maalesef yapamadı yine. Şaştık mı? Nine. Devam ediyoruz ve hemen maça başlayalım. Cadiz takımında Mere'nin hatası Rafinha. Rafinha sol tarafı gördü. Cadiz savunmasının arkasına geçti Osman Dembele'ye. Osman Dembele. Frenkie de Jong çekti. De Jong, De Jong ve gol. Frenkie, Frenkie de Jong. Barcelona bir sıfır önde. Frenkie de Jong. Cadiz savunması çok uydu. Cadiz karşısı bir sıfır önde Lewandowski. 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 Lewandowski hareket hareket. Lewandowski çekti. Lewandowski o kadar hareket attım ama gol olacak diye. Baskıların sonucunda top Rafinha'da. Rafinha aldı. Frank Kessie. Frank Kessie. Savunmadan sekti. Frenkie de Jong. Kaleci Ledesma. Frenkie Frenkie. Her yerden deneyeceğim arkadaş. Kessie. Rafinha'nın önüne. Rafinha çok güzel aldı. Rafinha çıkmadı. Ortasını yaptı. Lewandowski. Robert Lewandowski. iki sıfır. Barcelona savunması, Barcelona hücum attı. Harika bir oyun gerçekleştirdi. Kessie indirdi. Rafinha çizgide aldı. Ortasını yaptı. Lewandowski. Robert Lewandowski'nin golü. Barcelona iki, Cadiz sıfır, dakika on beş. Şimdi Rafinha. Rafinha bayağı asist yaptı. Rafinha dışarı. Rafinha dışarı. Şimdi top aldık. Osman Dembele. Dembele gitti. Dembele. Dembele verdi yukarı. Rafinha. üç sıfır. Rafinha. Cadiz deplasmanda üç sıfır'a geçiyoruz.
Rafinha şimdi aldı. Rafinha sol tarafta Osman Dembele'yi gördü. Dembele dört sıfır. dört sıfır Osman Dembele. Rafinha burada verdi. Dembele kontrol ceza sahası dışı. Beckham'la P E S iki bin yirmi birde attığımız golü bilirsiniz. Onun benzerini atmaya çalışacağız. Alcaraz, Rafinha, Rafinha çok kötü vurdu. Artık dört sıfır olmanın üstünlüğüyle Cadiz karşısında her yerden şut deneyeceğiz. Oley, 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 oley. Kunde. Yine de bu evet. Şimdi top bize kesti. Lewandowski sol tarafta görüyor Rafinha'yı. Rafinha ortasını yaptı. Ceza sahası dışı Osman Dembele savunmadan sekti. Escalante. Rafinha. Osman Dembele. Ben orada ayak içiyle uzak köşeye düşündüm ama Dembele'nin çok kötü plasesi dışarı çıktı yandan. Kunde. Escalante. Bir daha Kunde. Sergi Roberto. Lewandowski. Rafinha. Rafinha. Rafinha vuramadı. Bir daha. Rafinha. Uf kaleci. Rafinha çok güzel vurdu. Şimdi bir daha bizde. De Jong sakin. Osman Dembele. Osman Dembele kaleci Ledesma. Alexis Balde top gel geldi önüne. Şimdi bize. Kunde. Kesi. Sakin. Alcaraz. Çok Rafinha'dan çok güzel arabası. Lewandowski. Lewandowski son anda korner. Son anda korner. İleri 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 diyoruz. Orta Rafinha. Orta çok güzel. Şimdi geçti. Dembele. Kaleci bir korner daha. İnanılmaz. Dembele kafayı vurdum olmadı. Bir daha. Bir orta daha. Bu kez Lewandowski yandan dışarı. Robert Lewandowski. Rafinha'nın vuruşu Lewandowski az farkla yandan dışarı çıktı. Robert Lewandowski.
Hop ben de Rafinha, Lewandowski, Lewandowski aşağıya verecek. Lewandowski verdi. Dembele. Osman Dembele beş sıfır. Göremiyorum diyor Dembele. beş sıfır Osman Dembele'nin golü. Cadiz sıfır, Barcelona beş. Cadiz savunmasında çok büyük bir hata. Lewandowski verdi Dembele. Beni boş bırakırsınız beşinci golü atarım diyor boş kaleye. Robert Lewandowski bile şok. Şimdi aldı. İlk yarı bitmeden bir altıncı gol. Frank Kessie. Kessie. Kessie herkesi geçti. Son anda Lewandowski aldı tekrar. Lewandowski verdi Rafinha. Rafinha verdi Frenkie de Jong. Frenkie de Jong yanda. Direkten döndü. Yan direkten döndü. on sekiz şut on isabet beş gol. Ne alaka lan? on sekiz şut çekip on isabet olmuş, beş gol olmuş. İkinci yarıya hemen başladık. Lewandowski, Busquets, Lewandowski fullledik. Ah be. Robert Lewandowski. Lewandowski ile santradan gol atmaya çalışmak challenge. İnsan yezmez ki, üzülmez ki. Lewandowski harika bir pas Rafinha'ya. Rafinha, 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 e, Espino. Kaydık Busquets. Sergio Busquets. Atağı kesti. Cadiz atağı kesildi. Beklediğim gibi Busquets taç atışı bizim. Hemen hemen hemen. Hemen hemen. Aa. Rafinha. Şimdi Lewandowski'nin önüne. Lewandowski durdu. Lewandowski aşağıya baktı. Alexis, Alexandro Balde. Düz verdi. Frank Kessie ceza sahası dışı. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Sergio Busquets. Alexis Balde, Rafinha, Frank Kessie, Busquets. Öyle bir vurdu ki Barcelona'ya veda golüydü ben sana. Sergio Busquets. Kessie verdi pasını. Busquets ceza sahası dışından. Ben daha ne yapayım diyor Sergio Busquets. Ellerimizle Lewandowski çok vurdu. Lewandowski ile her yerden deniyoruz. Robert Lewandowski. Söylenmedi hiç.
Dembele offside. Christiansen'in kafası Dembele'ye kadar gitti ama. Busquets'in golü. İnanılmaz bir gol ceza sahası dışından.
Su veriyor. Su çıkıyor da veriyor. E, soruluyor. Öyle gene şey yaptılar. O da biraz arayayım. Bu da su veriyor. Sonra bu diyor ki kamera vardı. Baskı yaptılar. Evine, iş yerine, iş yerinde bir yatak odasında test işlisi olan testi vardı. Olan bir yere sizden bulmuş, dışarı ses vermiyor.
Jordi Alba.
Sessiz ol, bizim arkadaşımız bir şeyler böyle bir yer buluyor. Daha önce de iki gün ondan da böyle uçtan içeri girmiş çıkmış. Ben bu
Sergio Busquets.
Ekmeğe gelen çok böyle birbirine güvenip ne yapacaklar, kendini alacaklar, edecekler. Her şey oluyor, Allah göstermesin. Nerede ne nerede kayboluyor, nerede çıkıyor.
Christiansen indirdi. Osman Dembele. Osman Dembele. Yunes Morin sırttan sekti. Artık her yerden şut deniyoruz. Sergio Busquets. Yine Sergio Busquets bu kez olmadı. Ve ben de Osman Dembele. Dembele. yedi sıfır. Hat-trick Osman Dembele'den.
İki tane randevu var. Biri aktif var, biri bir şey, birini alıp iptal edilmiş. Diğer aktif olan yok. Biri altıncı ayın beşinde, biri yarın. O da yarın gideceğim.
Dembele, Lewandowski, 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 Lewandowski geldi. Hocam penaltı yok mu? Hiçbir şey vermedi. Bence bir şey yoktu çünkü topa müdahale. Bongonda eski bir Trabzonspor, Theo Bongonda, Theo Bongonda çok güzel baskı yaptık. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong baskıya gidiyor bir daha. Theo Bongonda bir daha Frenkie de Jong. Jordi Alba daha ben ne yapayım diyor de Jong. Jordi Alba en aşağı gördü Rafinha. Rafinha verdi Lewandowski. Lewandowski çekmeye çalıştı. Jorge More. Espino ayağına ayağına kayıyor rakibin.
Öyle kapatırız. Veririz. Rafinha. Lewandowski. Frenkie de Jong. Kaleci. Ah, Frenkie de Jong çok güzel vurdu ama kaleci. Sergi Guardiola, Busquets, Frenkie hocam. What the fuck me? Top bizde. Busquets. Lewandowski şimdi sağ tarafa. Rafinha sağ taraftan gitti. Rafinha sağına sola baktı. Rafinha. Kaleciye niye verdi ki? Ben Lewandowski'yi gösterdim orada. Lewandowski atmak yerine gitti. Rakibe attı. Hop ben de Frenkie de Jong. Şimdi derken maçı bitiriyor hakem. yedi sıfır.
Böyle bir şey kalmaz değil. Kap da değil, sarı da değil.
Diyecek bir şey yok yani. Güzel maçtı. yedi sıfır. O zaman biz top açılımına geçelim. Aldık ödülümüzü, devam ediyoruz. Ücretsizlik. Barcelona toplamımızı açalım ve bölümü bitirelim. İspanya zaten beş yıldız. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Numaradan tanırız. Rafinha. Raf Raf Raf. İn in in. Rafin Rafin Rafinha. Ben ne vardı sanki lan Rafinha? seksen iki Rafinha ananı. Bu kaç oluyordu bakalım. Rafinha doksan üç oluyormuş. doksan altı yani oynayacak. Roberto doksan, doksan üç, doksan dört. Bakalım. üç oyuncudan kim çıkacak son hakta? Son hakkımızdan kim çıkacak? dört yıldız Sergio Roberto geldi. Sergio Roberto geldi. doksan gen oluyor Roberto. Onu da yuvarlayın zaten. Kaç eder arkadaşlar? Maalesef onu da yuvarlasanız da doksan üç ediyor. Kötü. Yani ben oradan bir Ansu Fati beklerdim. Oyun planı sesi İspanya'ya gelelim. Barça, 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 Barça. Sergio Roberto mu? Bak burada bize seksen beş galiba varmış. Şimdi şöyle yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Nerede? Pozisyon alınma sırası. Şu bizim Rafinha'yı mesela. Şu Rafinha gelecek buraya. Ansu Fati'nin doksan dört kart olduğundan. Sergio Roberto buraya. Tamam. Gel mesela. Uzmanlık aktarımı diyor değil mi? Nerede bizim diğer Sergi Sergi. Sergi Roberto. Ha, onların kilitlerini açalım. Kafa gitti kafa. Genel değişiklikler yap.
Neredeydi? Rafinha, dur Rafinha gördüm. Rafinha'nın kilidini açalım. Ha, kilidi açıkmış, tamam. Bir kimdi? Sergi Roberto. Gördüğünüz gibi Roberto doksan dört, şey, Rafinha doksan dört. Ben niye sustuğumu anlamadım. iki saat aradım arkadaşlar. Şimdi de Sergi Roberto. Nerede Roberto? seksen iki Roberto. Onun da uzanık aktarımına aktaralım on iki bin coins'e. Ve Sergi Roberto'yu da oyuncu ilerlemesi deyip oyun istatistiklerini şöyle yaparsak seksen altı oldu. seksen dokuz oynayacak sağ, sağ bekte. İyi iyi. Bizim İspanya kadromuza giren teker teker güncelleniyor arkadaşlar. Güzel oldu. doksan dört Rafinha'mız var. doksan bir vardı eskiden hatırlarsınız. seksen dokuz Roberto'muz var. Diğeri de seksen beş miydi neydi? Yani teker teker güncelleniyor. Bakın teker teker yeni kartlar gelmeye başladı diyebiliriz. Rafinha'yı forvet oynatmamız kötü. Şey, Ferran Torres'i. Aa, Giovanni Di Lorenzo'muz var bir de bak. Giovanni Di Lorenzo. Şimdi şöyle yapacağım. Alınma sırası deyip bakayım en son gelenler kimler? Romagnoli'yi koydum İtalya kadrosuna. Fransa kadrosu yoktu galiba bende. Orkun var. Kvaradona. Kvara Kvaratskhelia. Unutmayız Kvara Kvaradona'yı.
Kvicha Kvaratskhelia. Şimdi İtalya takımına gelelim. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Ben o kadar olacağını beklemiyorum. İtalya, İtalya, İtalya. Sergio Dest var. Sergio Dest var. Giovanni Di Lorenzo'nun forma alma şansı yüzde kaç? Kimi çıkartacağız? Biz sağ bek için tabii ki de Giovanni Di Lorenzo'nun yerine bunu gelecek. Giovanni Di Lorenzo yaş olarak kaç? yirmi dokuz. Abi Di Lorenzo yaşlanmış ya. Oyuncu ilerlemesi değil ya, şey yapacağım. Antrenman basacağım. İki tane binlik vardı Giovanni Di Lorenzo için. Ya oyuncu becerisi de değil. Seviye antrenmanı. Ha. İki tane binliğimiz vardı. E, on puan geldi Giovanni Di Lorenzo'dan. Onları da oyuncu ilerlemesi basalım. Ya da takım oyun tarzları hepsinin doksan olduğundan sorun yok. on level güzel. seksen altı oldu. seksen yedi oldu yani diyebiliriz. Güzel güzel. Şu an İtalya takımının hali, son hali bu. Bizim as takıma maalesef e, gelecek oyuncu bulamadık. Kadro bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kvaradona yedek kulübesine geldi. Genel derece gelsek en yüksek kim, doksan dört var mı bize bakayım. Şu an yok ama Pedri olacak. İnşallah. Pedri doksan altı idi. İşte mesela doksan beş mi doksan dört mi oldu, öyle bir şeydi. Burada bizim bir de Pedri'miz var biliyorsunuz. Diğer Pedri'miz de orada doksan iki. Ben o Pedri'yi satayım hatta gözünüzün önünde. Kilidi aç. Onu biz satalım. Ve bölümü de bitirelim burada. Çok güzel bir bölümde e, Barcelona toplarını açtık. Yani niye sözleşmeye girdik? Barcelona toplarını açtık. E, efsane toplarını açacağım zaten, iki tane açabiliyoruz. yüz kırkmış. Nerede Pedri? doksan dört Pedri. Pedri'yi serbest bırak. E, Pedri'ye goodbye diyoruz. kırk iki bin G P artı on bin antrenman ve bir de sözleşme yenileme bileti aldık. Şimdi biz doksan ikilik Pedri'ye geliyoruz. Bizim diğer Pedri'ye. Oyuncu ilerlemesi yanlış. Seviye antrenmanı diyoruz. Arttır diyoruz ve altı level geliyor. on yedi level oldu. doksan iki idi. doksan altı oldu biliyorsunuz normal kartı. Bunda kaçtı unuttum. Hemen oyuncu ilerlemesinden bas, ay, oyuncu ilerlemesi dedim niye? Şey, aha, beceri antrenmanı geldi. Oyuncu ilerlemesi istatistikler diyoruz ve doksan üç oldu. Pedri.
Pedri'ye güveniyoruz. doksan altı oluyorsa doksan dokuz olacak. Muhtemelen Pedri bu temayla Tchouaméni ile beraber orta sahayı paylaşır. Hatta doksan dört doksan beş olursa da galiba bu işte şeyi alacak. Ee, yedek kulübesini alacak Pedri'yi. Onda biri olsun Romario. Efsanelerden bir kadro kurmaya çalışacağım. Çıkarsa onları da devam ederiz. İnşallah diyoruz arkadaşlar ve bölümümüzü burada bitirelim. Çok güzel bir bölümdü. Ee, istediğimiz oyuncular çıkmasa da olsun dedik. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşam, iyi günler diyorum. Akşamki Soccer Manager videosunu izlemeyi unutmayın. Bay bay.